Burada, burada bir fotoğraf daha vardı. Kardeşim, en iyi arkadaşım, Sanskar. Senin de yeğenin, amcamın tek oğlunun fotoğrafı vardı. Ne hata işledi? Tek bir isteği vardı. Ama sen onun isteğini yapmadın. Onun için her şeyi ne kadar zorlaştırdın. Zavallı. Gitti ve bizden tamamen uzakta olmayı tercih etti. Kuzenim intihar etmedi baba. Onu sen öldürdün. Onun katili sensin.
Sujata.
Bunların hepsi senin yüzünden oldu. Sadece senin suçun.
Lakşya, yeter artık. Ne yapıyorsun böyle? Ne oldu sana? Neden böyle acı şeyler söylüyorsun?
Haklısın anne. Bu dediğin çok doğru. Acı sözler söylüyorum. Çünkü bu adam içimi yıllardır zehirle doldurdu. Şimdi içimdeki zehri boşaltıyorum. Demek ki ben bir robot değilim. İnsan olduğumu anladım. Şimdiye kadar bunları açıkça söyleyemedim çünkü sahip olduğum lüks hayatı kaybetmekten korkuyordum. Ama sonra babamın asıl yüzünü gördüğüm zaman bu evde yaşayamayacağımı anladım. Artık burada kalamam. Çünkü bugün gerçeği söylemeyerek bize iyi bir ders verdi. Gerçeği söylediğinde toplumun senin yüzünü karaya boyayacağını öğretti. Yeter anne, ben gitmeye karar verdim. Gidiyorum ve dönmeyeceğim. Benim artık bu evle hiçbir bağım kalmadı.
Lakşya.
Annapurna, bugün oğlun bütün sınırları aştı. Eğer sen de ona doğru bir adım atarsan seninle aramızdaki bütün bağlar kopar.
<laughs> Vay canına. Bugün yaptığım neyse bu tehditlerinle doğru kararı verdiğimi bana kanıtlamış oldu. Vay Mahaşvari, en azından bundan bir ders alırsın. İnsanları sevmeyi öğrenmek zorundasın. Tehdit etmeyi değil.
Böyle devam edersen etrafındaki herkes terk edip gidecek. Hoşça kalın.